Yağmurda hep ikinci kattan bakıyorduk. Acaba sel gene vuracak mı? Allah razı olsun dedik. Buradan bir kanal yaptılar okula kadar. Bu yapılanlardan sonra da bir daha yaşamayız diye düşünüyoruz inşallah.
Göreve geldiğimiz zaman vatandaşlarımızın çok büyük bir problemi vardı. Özellikle dere ıslahıyla ilgili. Buraya birkaç defa proje hazırladılar. O projeler uygun görülmedi. En son Tunç Başkan buraya geldi. Bütün taleplerimizi hemen hemen yerine getirdi. Bir aylık bir sürede tamamladılar.
Burada doğdum, burada büyüdüm. Araçlar buradan geçtikçe evlerin içine su giriyordu.
Bütün logar girişleri olsun, yağmur suları olsun komple değişti. Şirintepe'den Güzeltepe'ye bağlantılar yapıldı. Bostanlı kısmı olan yere de komple genişletme yapıldı. Şu an hiçbir sorun yok. Çok teşekkür ediyorum. Yani sağ olsunlar her zaman bizim yanımızdalar.
kırk senedir burada oturuyorum. Köprü görünmüyordu mesela, dere doluyordu.
Bütün mahalle sorun yaşıyordu. Yani bu dere ıslahı olmayaydı, baskın olurdu yani. Yok, teşekkür ediyorum.
Bunlara da <laughs> yapanlara sebep olanlara da teşekkür ederim.
İnşallah temennimiz bir dahaki yağmurlarımızda bu yapılan işlerden dolayı vatandaşlarımıza böyle sokaklarda güle oynaya gezsinler, dolaşsınlar, yağmurun tadını çıkarsınlar.